Mehdi'nin iki bacağının arası geniştir diyor. Boydan boya. Fevaid Fikr Fil İmam El Mehdi El Muntazar sayfa 13. Mehdi Aleyhisselam'ın saçları kulaklarının üstünde dalgalanmaya başlar. Yani şuradan itibaren bir dalgalanma şeyi gösterir diyor saçları diyor. İbn Hacer el-Heytemi El-Fetvai El-Hadisiye sayfa 41. Mehdi'nin sakalı dalgalı iken taranmadan kaynaklanan düz görünür diyor. Düzleşmiştir diyor. Taranmadan kaynak düzleşmiştir. Normalde dalgalıdır sakalı diyor. Ama taranmadan kaynaklanan düzleşmiştir diyor. Yanlardan kısa ve açılmış. Yanlardan kısa ve açılmış. Yani şu kısım açılmış geriye doğru diyor.
Evet.
İnceltilmiş. Nerede geçiyor? İbn Hacer el-Heytemi el-Fetva el-Hadisiye sayfa 41'de. Bak Mehdi'nin sakalı dalgalıyken düzleştirilmiş.
Evet.
Yani taranma sonucu düzleştirilmiş. Sakal kısmı şurası yani. Yanlardan kısa, şuralardan açılmış kısa. Ve açılmış diyor zaten. Açılmış. Alttan hafif daha uzundur. Yani şu kısmı öbür kısmına göre daha uzundur diyor. Hafif diyor ama. Bayağı detaylı Peygamberimiz tarif etmiş sakalın görünüşünü.